Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Townscaper'da arkadaşlar Creeper yapacağız. Arkadaşlar dediğim gibi Creeper yapmayı planlıyorum Townscaper'da. Nasıl olacak bir fikrim yok. Yandan açtım. <laughs> Ama çok belli değil zaten açtığım şey. Umarım olur. Siz yok hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle video çok uzun olmasın. Niye iki bacak çektim şöyle. O kadar bir şey yoktu zaten. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'luk yapacağım ben. Biraz büyük olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu asıl köyümü yapmıyorum. Yani asıl şehrimi yapmıyorum çünkü kötü durmasın diye. İsterseniz ama orada yapabilirim bir tane creeper falan. Oğlum nasıl mesaj geldi? Şöyle arkadaşlar 10'luk bir tane çekeceğiz hemen. Bana nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Ben iyiyim. Ses çok güzel değil mi? Oha bayağı büyük oldu arkadaşlar. Şimdi bunu çektik. Kafasını arkadaşlar nasıl yapacağız derseniz ben de bir fikrim yok. Nasıl yapacağız? İki şöyle çekiyoruz. Buraya mı çekiyoruz iki tane acaba? Yok. Şöyle bir tane çekiyoruz arkadaşlar. Sonra da yanına çekiyoruz bir tane de. Aynen. Sonra arkadaşlar 5'lik yapacağız biz burayı. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Şimdi şöyle arkadaşlar doldurmak için şöyle hemen başlayayım hemen yapmaya. Şu an random koyamam, hiç mantıklı koymuyorum. Şurası biraz yüksek mi oldu acaba? Tamamdır arkadaşlar, kafası da hazır oldu. Şimdi düşündüm de şuradan mı da bir kat çeksek şöyle. Yok ya, yok yok çekmeyelim. Şimdi arkadaşlar ağzını burnunu yapmaya geldi sıra. Onu nasıl yapacağım hakkında en ufak bir fikrim bile yok.
Ben hamuru yanlış yaptım büyük ihtimalle de. Vah. Vah. <laughs> Gülemedim çok. Çok tatlı oldu lan. Şimdi düşündüm de bunu bir kat daha mı yani aynen. İşte buldum. Bunu bir kat daha arkadaşlar şöyle yandan büyütsek nasıl durur acaba? Ne yapayım ben, yanlış yerlere koyuyorum. Kıracağım. Şu ortası biraz bozdu gibi durdu. Şimdi arkadaşlar böyle deneyeceğim. Ay bakın abi bu ne ya? Korku karakteri gibi. Ya burası niye öyle olmadı? Vah! <laughs> Oğlum çok tipsiz oldu, yapmadım. Dur dur dur. Niye olmadı acaba? Yanına görünüme göre arkadaşlar onun şekil alması gerek. Şuraları kırayım, buralar fazla. Bakalım nasıl yapmış arkadaş? Ya onun da çok belli olmuyor aslında da. Nasıl yapmış adam? Adam bildiğiniz yapmış. Yüzünü müzünü yapmış. En fazla böyle duruyor. Wow. Ne korkunç oldu be. Bu uzaylı Creeper olsun böyle. Saçları da olsun şöyle ufak tefek. Saçlı Creeper. <laughs> Yok, çok tipsiz oldu. O zaman şey yapacağım arkadaşlar. Şaşı olacak bizimki biraz. Şaşı Creeper. Yalnız benzemedi değil. Bana bunu sorsa derim ben bunu Creeper derim bakın. Hatta şey yapabiliriz az. Aynen. Ayaklarını arkadaşlar bir tık daha büyütebilirim. Yani ayakta bir tık daha büyütünce daha güzel durdu arkadaşlar. Aynen. Böyle biraz daha güzel oldu. Peki şöyle yapsa nasıl bir şekil alıyor? Galiba adam böyle yapmış ama çok büyük yapmış. Ben o kadar büyük yapmadım. Ben insancıl boyutlardaki Creeper yaptım. Arkadaşlar oldu. Bunu öbür arkadaşlar orijinal şehrime isterseniz de arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Onu da böyle bir şey yaparım. Onu daha güzel yaparım. Daha büyük yaparım. Bak şimdi demo gibi bir şey oldu. Burada arkadaşlar şeylerimi yapacağım böyle. Mario, Creeper, böyle oyun falan karakterleri falan yaparız arkadaşlar. O zaman umarım böyle, Creeper beğenmişsinizdir. Daha fazla isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Çok hızlı konuşuyorum.